Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ebon'un Fen Çiftliği'nde bugün sizinle beraber bir deneme çözeceğiz. Teog 2 denemesi arkadaşlar. Ne diyoruz? Seçkinin incelediği DNA modelinde 200 adenin nükleotit olduğuna göre kaç tane guanin nükleotit vardır? Bakın arkadaşlar, Seçkin ne demiş? Arkadaşlarımın yaptığı DNA modelinde o kadar çok hidrojen bağı gördüm ki saymaktan yoruldum. Toplam 1600 hidrojen bağı vardır. Bana neyi vermiş arkadaşlar burada? Toplam hidrojen bağını vermiş ve adenin sayısını vermiş. Ne istiyor? Guanin sayısını istiyor. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle bakın. Eğer bu DNA'da 200 tane adenin varsa 200 adeninin karşısında 200 de timin var mıdır arkadaşlar? Tabii ki vardır. 200 adenin 200 timin arasındaki hidrojen bağı sayısı ne kadardır arkadaşlar? Bakın adenin sayısının timin sayısının 2 katıdır. Yani 200 adenin 200 timin varsa toplam 400 tane hidrojen bağı vardır. Bunların arasında, doğru mu? Yani şu toplam 1600 hidrojen bağının 400 tanesi nedir? Adeninle timinler arasındadır. Yani geriye kaç hidrojen bağı kalır? 1200 hidrojen bağı. Peki bu hidrojen bağları kimin arasındadır arkadaşlar? Guaninle sitozin arasında. Guaninle sitozin arasında kaç hidrojen bağı var? Bir guaninle sitozin arasında 3. Bir guaninle sitozin arasında 3 hidrojen bağı varsa 1200 hidrojen ne yapacağız arkadaşlar? 3'e böleceğiz. Neden? Guanin sitozin sayısını bulmak için. 3'e bölersem arkadaşlar demek ki guanin ile sitozin arasında 400 tane hidrojen bağı varmış. Yani 400 tane guanin 400 tane sitozin olursa, birinin arasında 400 olursa 3 çarpı 3 ile çarpacaksınız. Çünkü 3 tane hidrojen bağı var arkadaşlar. Ne yapar? 1200. Burada ne çıkar arkadaşlar? Demek ki benim guanin sayısım kaç taneymiş? 400 taneymiş. Anlaşıldı mı? Geçiyorum ikinci soruya. Konu basit makineler. Ne diyor? Yukarıda basit makinelerle ilgili olarak verilen bilgiler doğru yanlış olarak değerlendirilirse hangi seçenekteki değerlendirme doğru olur? Diyor ki basit makineler kuvvetten kazanç sağlayabilen aletlerdir. Ne diyorum arkadaşlar? Doğru. Basit makineler kuvvetten kazanç sağlar. Sağlayabilir. Basit makineler bir işin yapılma süresini değiştiremez. Arkadaşlar yapılma süresini değiştirir. Mesela bir işi uzun zamanda yapacaksınız. Basit makine kullanarak bunu kısaltabilir misiniz? Evet. O zaman bu ifade yanlış. Günlük yaşamda kullanabilen birçok basit makine örneği vardır. Evet vardır. Doğru. Basit makinelerde enerjiden kazanç sağlanabilir. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edin. Basit makinelerde enerjiden kazanç sağlanamaz. İşten kazanç sağlanamaz. O yüzden bu ifade yanlış. Doğru şık nasıldır arkadaşlar? Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Bu da hangisinde var? Cevabımız Denizli. Devam ediyorum arkadaşlar.
Üçüncü soru maddenin yapısı ve özellikleriyle alakalı. Yukarıda verilen K, L, M atomlarının iyonları verilmiştir. Bu iyonlar eşit sayıda elektrona sahiptir. Buna göre bu atomların proton sayıları arasındaki ilişki nasıldır? Bakın. İyon vermiş, 3 tane iyon vermiş. Bu iyonlar eşit sayıda elektrona sahipmiş. Ne demek istiyor arkadaşlar? Diyor ki bu elektron ne yapmış? 2 tane elektron almış. Bu bir tane elektron vermiş. Bu iki tane elektron vermiş. Artı nasıldı arkadaşlar? Verenler artı, alanlar eksiydi. Bir tane vermişse artı 1. Ve sonuç olarak elektronlar eşit olmuş mu? Evet, eşit sayıda elektrona sahip olmuş. Siz bu elektron sayısına 10 deyin. Hepsinin 10 tane elektron olsun. 10, 10, 10. Bu K kaç elektron alınca 10 olmuş arkadaşlar? 2 elektron almış. Eksi 2 demek ne demek? 2 elektron almış demek. O zaman bunun proton sayısı kaçtır? 8'dir. L 1 elektron vermiş, 10 elektron olmuş. Doğru mu? Artı 1 demek ne demek? 1 elektron vermiş demek. Demek ki bunun proton sayısı kaçmış? 11'miş. M'de 2 elektron verince 10 olmuş. Demek ki bununki de kaçmış? 12'ymiş arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani burada verip alma durumunu inceleyeceksiniz. Eksi 2 demek 2 tane almış demek. Artı 1 demek bir tane vermiş demek. Artı 2 demek 2 tane vermiş demek. Verince alınca 10 eşit olunca arkadaşlar demek ki bunların proton sayısı kaçmış? 12, 11, 10. Kıyaslarsam ilişki nasıl olur arkadaşlar? M büyüktür 12 büyüktür. L 11 büyüktür 8. M büyüktür L büyüktür K. Cevabım nedir arkadaşlar? Adana. Geçiyorum. Bir başka soru. Dördüncü soru. Neyle alakalı? Kimyasal bağlar. Kimyasal bağlarla ilgili olarak yukarıdaki kavram haritasını hazırlayan Ege, numaraları yerlere nasıl doldurursa kavram haritası doğru olur. Şimdi arkadaşlar kimyasal bağlar ne yapmış? İkiye ayırmış. Ben de ayırayım. Kimyasal bağları ben nasıl ayırırım? İyonik bağlar, kovalent bağlar. Ama acaba bir mi iyonik, iki mi iyonik? Bunu karar vermem lazım. Sonra biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Kovalent bağları da kendi arasında ikiye ayırmıyor muyduk? Neydi bunlar? Aynı cins atomlardan oluşmuş kovalent bağ, farklı cins atomlardan oluşmuş kovalent bağ. Doğru mu? Doğal olaraktan şimdi ben buraya 1'e iyonik bağ dersem 2'ye ne derim arkadaşlar? Kovalent bağ derim. Kovalent bağ da kendi arasında ikiye ayırırım. Ne derim? Aynı cins farklı cins. O zaman bir iyonik 2 kovalent olacak arkadaşlar. Bakıyorum. Bir iyonik, bir iyonik. Şunlar gitti değil mi? 2 kovalent. 3 ve 4 aynı cins farklı cins. Cevabı ne olacak o zaman? Ceyhan. Geçtim 5. soruya. Neyle alakalı arkadaşlar? Asitle bazlarla alakalı. Yukarıda verilen maddelerden limon ve turşunun suyuna, sabunun ise sulu çözeltisine mavi turnusol kağıdı batırılıyor. Mavi turnusol kağıdı. Buna göre hangilerinde mavi turnusolda renk değişimi olur? Arkadaşlar neydi? Asitler kızartır, bazılar morartır. Yani asitler mavi turnusol kağıdını kırmızı yapar, bazılar kırmızı turnusol kağıdını mavi yapar. Şimdi ben mavi turnusol kağıdını batırdığım zaman kırmızı olmasını istiyorsam bunun ne olması lazım?
Asit olması lazım. Yani mavi turnusol kağıdının rengini değiştirmesini istiyorsam asite batırmam lazım. O zaman ben burada şuna karar vereceğim. Bunların hangisi asit, hangisi baz? Bana neyi sormuş arkadaşlar? Değişim olur diyorsa asitleri sormuş. Limon biliyorsunuz arkadaşlar asit örnektir. Turşu asittir. Sabun ise bazdır arkadaşlar. Dolayısıyla hangilerine renk değişimi olacak arkadaşlar? Limon ve turşu. Limon suyu ve turşu suyu. Cevabımı işaretledim. Cevabım ne arkadaşlar? Denizli. Geçiyorum. 6. soru. Yine kimyasal bağlarla maddenin yapısı ve özellikleri ünitesi arkadaşlar. Yukarıdaki periyodik tabloda A, B, C ve D harfleriyle temsil edilen elementler arasında oluşabilecek bağ türü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bağ türleri arkadaşlar. Bakın A ile D kovalent. A ile D kovalent. Şimdi bir kere şu 8A grubunu biliyorsunuz arkadaşlar. Burası 8A değil mi? 8A nedir? Kararlıdır, soygazdır. Hiçbir elementle, hiçbir atomlar elementle bileşik yapmaz. O yüzden A ile D kovalent dediği yanlış. Hiç düşünmeme gerek yok. D varsa yanlış. Bakın burada yine D var. B ile D demiş arkadaşlar. Doğal olarak bu da yanlış olacak değil mi? Çünkü diyeceksiniz ki D kararlıdır ve hiçbir elementle bileşik yapmaz. Geliyorum. A ile C iyonik, A ile B iyonik. Şimdi buna karar vermem lazım. A nedir? Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın A periyodik tablonun en başına yer alan element. Yani kimdir bu? Hidrojen. Bakın 1A grubunda yer almasına rağmen nedir? Bir A metaldir. Bunu metal olarak değerlendirmeyeceğiz. En baştaki A metal. A metal, C ne arkadaşlar? Metal. O zaman A metal, metal iyonik doğru. Değil mi? A ile B iyonik demiş. A, A metal, B, A metal. Bu ne olması lazım arkadaşlar? Kovalent olması lazım. Yani doğru seçeneğim ne olacak? Bursa. Geçiyorum 7. soruya. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Konu ne arkadaşlar? Mercekler. Diyor ki bütün mercekler gelen ışınları odak noktasında toplar. Bizim bilgimiz ne? İnce kenarlı mercekler ışığı toplar, kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtır. Bütün mercekler toplar mı? Hayır. Yanlış bilgi. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Doğruyu soruyor. En az bir yüzeyi küresel olan saydam cisim mercek özelliği gösterir. Bakın merceğin tanımını hatırlayın. Bir yüzeyi küresel olacak değil mi? Yani iki yüzey düz olmayacak. En az bir yüzeyi küresel olacak ve saydam olacak. Işığı geçirecek ki mercek özelliği göstersin. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. İnce kenarlı mercekler orman yangınına sebep olabilir. Hangisi orman yangınına sebep oluyordu? Işığı toplayan mercek. O da kimdi? İnce kenarlı mercek. Doğal olaraktan da ince kenarlı mercekler orman yangınına sebep olabilir arkadaşlar. Doğru. Doğru seçenek 2 ve 3. Geçiyorum arkadaşlar 8. soruya.
Aşağıdaki maddelerin hangisinde ses yayılmaz? Kolay basit bir soru arkadaşlar. Ses boşlukta yayılmaz. Yani cevap ne olacak arkadaşlar? Ses boşlukta yayılmaz. Yani cevap Adana. Geçtim 9. soruya. Ne diyor? Yukarıdaki şekilde doğru mercek türü ve bilge seçilerek ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Neymiş? Hipermetrop göz kusurunun tedavisinde kullanılır. Arkadaşlar bakın. Hipermetrop ve miyop göz kusurları vardı. Miyopta kalın kenarlı mercek, hipermetropta ince kenarlı mercek kullanıldı. Unutmayın bunu arkadaşlar. Hipermetropta ne kullanılır? İnce kenarlı mercek kullanılır. İnce kenarlı merceğe geldim o zaman. Bu tarafa geldim. Kalın kenarlı mercek nerede kullanılır? Miyopta kullanılır arkadaşlar. Geldim. İnce kenarlı mercek ışığı toplar, ışığı dağıtır. Işığı ne yapar arkadaşlar? Toplar. Yani doğru seçeneğim Adana. Geçtim 10. soruya. Evet. Ne diyor soru? Farklı saydam ortamlar olan hava, su, cam ve elmasın yoğunlukları arasında hava küçüktür, su küçüktür, cam küçüktür, elmas ilişkisi vardır. Aşağıdaki boşluklar doğru olarak doldurulduğuna göre boşluklar sırasıyla hangi seçenekteki gibi olabilir? Bakalım arkadaşlar. Işık havadan suya geçerken gelme açısı 30 derece ise kırılma açısı soru işareti derece olabilir. Şimdi havadan suya geçerken arkadaşlar ışık ne yapar? Normalden uzaklaşır mı? Normale yaklaşır mı? Hava az yoğun değil mi? Bakın burada verilmiş. Hava sudan daha az. Su çok yoğun. Işık havadan suya geçerken azdan çoğa geçiyor. Azdan çoğa geçen ışınlar arkadaşlar normale ne yapar? Yaklaşır. O zaman gelme açısı 30 derece ise kırılma açısı 30 dereceden daha küçük olması lazım. Doğal olarak hangisi olabilir demiş ya. 40 olamaz, 40 olamaz. Ne olacak arkadaşlar? 20. Olabilir tabii ki. Başka derece de olabilir de olabilir dediği için 20. Işık soru işareti ortamdan ortamına geçerken gelme açısı 40 derece ise kırılma açısı 60 derece olabilir. Bakın. Arkadaşlar gelme açısı 40 derece ise kırılma açısı 60 derece olabilir diyorsa ne yapmış arkadaşlar bu ışık? Normalden uzaklaşmış. Yani gelme açısı kırılma açısından daha küçük. Normalden uzaklaşabilmesi için çoktan aza geçmesi gerekmez mi? Şimdi benim iki seçeneğim kaldı. B ve D. Cam, elmas. Cam mı çok yoğun, elmas mı çok yoğun arkadaşlar? Bakın elmas camdan daha yoğun. Yani burada az, çok. Benim ışığım ne olacak arkadaşlar? Çoktan aza geçecek. Yani camdan havaya geçerse gelme açısı 40 derece ise kırılma açısı 60 derece olabilir. Neden? Çünkü normalde ne yapması lazım? Uzaklaşması lazım. Cevap ne olacak? Denizli. Umarım anlamışızdır. 11. soruya geçiyorum arkadaşlar. <clears throat> Fotosentez olayı aşağıdaki organların hangisinde gerçekleşir? Bu da basit bir soru, kısa bir soru. Uzatmaya gerek yok. Fotosentez olayı nerede gerçekleşir arkadaşlar? Kloroplast organelinde gerçekleşir. Geçiyorum 12. soruya.
Ne diyor? Yukarıdaki canlılar beslenme şekillerine göre gruplandırılırsa hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklı grupta yer alır? Şimdi ben bunları gruplandırırsam arkadaşlar şekle bakıyorum. Tavşan, keçi, yılan, kurt, insan var. Tavşan otobur değil mi? Ot yer. Keçi otobur. Yılan etobur. Kurt etobur. İnsan hem et hem ot yer. Yani bunları gruplandırdığım zaman bakın kim yalnız kalıyor arkadaşlar? Bir yönle diğerlerinden farklı grupta yer alıyor. İnsan. Cevabı ne olacak? Bursa. Geçtim. 13. soru. Diyor ki aşağıda fotosentez ve solunum için gerekli olan faktörler verilmiştir. Gereken faktörlerden hangisi veya hangileri hem fotosentez hem de solunum için ortaktır? Bakın hem fotosentez için hem de solunum için ortaktır. Su ne için gereklidir arkadaşlar? Fotosentez için gereklidir. Işık ne için gereklidir? Fotosentez için gereklidir. Hava, bakın hava demiş, genelleme yapmış. Havada karbondioksit de var, oksijen de var. O yüzden hem fotosentez hem solunum için gereklidir. Değil mi? Besin ne için gereklidir arkadaşlar? Solunum için gereklidir. Dolayısıyla hem fotosentez hem de solunum için gerekli olan kimdir? Yalnız hava. Yalnız 3'tür arkadaşlar. Geçtim o 4. soruya. Aşağıda madde döngüleri içerisinde yer alan bazı faaliyetler verilmiştir. Verilen ifadelerden kaç tanesi karbon döngüsü içerisinde yer alır? Arkadaşlar karbon döngüsünde fotosentez var mıydı? Tabii ki fotosentez olacak. Karbon aşağı doğru insin. Fosil yakıtların yanması tabii ki vardı arkadaşlar. Fosil yakıtların yanması sonucu karbon havaya çıkar. Terleme olayı bu kimde var arkadaşlar? Su döngüsünde var. Bakın dikkat edin. Terleme olayı karbon döngüsünde yok. Solunum olayı karbon döngüsünde vardı. Çünkü havaya karbondioksit çıkmasında etkendir solunum. Ayrıştırıcı canlı faaliyetleri de karbon döngüsünde vardır. Çünkü karbonun toprağa geçişini sağlar ayrıştırıcı faaliyetleri. Buharlaşma olayı nerede var arkadaşlar? O da su döngüsünde var. Yani burada karbon döngüsünde olup su döngüsünde olmayan iki olay var. Terleme ve buharlaşma. Bana neyi sormuş? Kaç tanesi karbon döngüsü içinde yer alır? 1, 2, 3 ve 4. Cevabı ne olacak arkadaşlar? Cevabım Bursa olacak. Geçtim 15. soruya. Ne diyor? Öğretmen ısı sıcaklık konusunu işlerken öğrencilerden örnekler vermelerini istemiştir. Her öğrenci günlük yaşamının içerisinde ısı sıcaklık kavramlarının geçtiği örnekler vermiştir. Verilen örnekler incelendiğinde hangi öğrencinin verdiği örnekte hata yoktur? Hata yoktur. Yani hata olmayana bakacağız. Güzel bir TEOG'da çıkabilecek bir soru örneği arkadaşlar. Ne diyor? Bugün hava o kadar sıcaktı ki ısı alan dondurmam dayanamadı, eridi. Havanın sıcak olduğundan bahsediyor. Isı alan dondurmadan bahsediyor. Burada bir sıkıntı yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Dursun, soru işareti koydum. Diğerlerine bulalım. Kardeşim bugün okula gelemedi çünkü vücut ısısı 40 derece. Bakın vücut ısısı 40 derece olmaz. Isı dereceyle ölçülmez. Kaloriyle ifade edilir arkadaşlar. Bu gitti. Sobanın verdiği sıcaklığa daha fazla dayanamadım. Sobadan uzak olan koltuğa geçtim.
Bunda da hata var arkadaşlar. Gördünüz mü hatayı? Sobanın verdiği sıcaklık olmaz. Sobanın verdiği ne olur? Isı olur arkadaşlar. Alınıp verilen nedir? Isıdır. Sınıfımız çok sıcak. Pencereleri açalım da sıcaklığı dışarı versin. Bakın burada da arkadaşlar dışarı verilen ısıdır. Sıcaklık değildir. Bu da yanlış. Demek ki bir önce bahsetmiştim. A'da hata yok gibi gözüküyor. Bugün hava çok o kadar sıcaktı ki ısı alan dondurmam dayanamadı, eridi. Bu ifade de hata yok. Doğru cevap Adana. Geçtim bir sonraki soruya. 16. Öz ısıları arasında X büyüktür, Y büyüktür, Z ilişkisi olan eşit kütleli maddelere özdeş ısılarla eşit ısı verildiğinde sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki nasıl olur? Bakın. Öz ısısı büyük olan ne yapar arkadaşlar? Sıcaklığı az artar. Öz ısısı küçük olan sıcaklığı çok artar. Şimdi öz ısılarına değer verelim. 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 deyin. Değil mi? Yani X'in öz ısısı 3 olsun. Şimdi eşit ısı verdiğin zaman öz ısısı büyük olan sıcaklığı ne yapacak? Az artacak. Öz ısısı küçük olan sıcaklığı çok artacak. O zaman sıcaklık değişimi en fazla olan kim olur arkadaşlar? Tabii ki Z. Z büyüktür, Y büyüktür, X ilişkisi olur ki bu da nerede var arkadaşlar? Bursa'da var. Geçtim 17. soruya. Ne diyor? Aşağıda ısıtılan 20 gram A maddesinin sıcaklık ısı grafiği verilmiştir. Sıcaklık ısı grafiği. Grafikte verilene göre A maddesinin buharlaşması kaç kalori bölü gramdır? Bakın arkadaşlar, bu da güzel bir soru. TEOG'da çıkabilecek tek bir soru. Dikkat edin. Şimdi A maddesi nerede buharla kaynamaya başlamış? Buharlaşmasını ben nereden hesaplarım? Kaynama sıcaklığını hesaplarım. O da neresi arkadaşlar? Bakın burada kaynamaya başlamış. Kaynama nerede bitmiş? Tamamı nerede buharlaşmış ve bitmiş? Şurada değil mi arkadaşlar? Bu aralıkta. Ve bu aralıkta kaç kalorisi harcanmış? 200'den 400'e çıkmış. Yani 200 kalori ısı harcanmış. Yani 200 kalori ısı bu maddenin tamamının buharlaşması için harcanmış. Ama maddemin bana neyi soruyor? Buharlaşmasını soruyor. Bu ne demek? 1 gram için. Yani 20 gram maddenin, 20 gram A maddesinin buharlaşmasının 200 kalori ise 1 gram için nedir? Yani şöyle 20 gram için 200 kalori ise arkadaşlar 1 gram için X. Buradan da bulabilirsiniz. X eşittir 200 bölü 20 dersiniz. Arkadaşlar burada ne çıkar? 10 çıkar. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Q eşittir M çarpı LB dersiniz. Isı ne kadar? 200 eşittir. Kütle ne kadar? 20 çarpı LB. Buharlaşmasını bana sormuş. Ne yaparsa arkadaşlar yine 200 bölü 20'den LB'yi bulursunuz. Burada ne yapar? Sıfırlar gitti. 20 bölü 2 10 kalori bölü gramdır. Geçtim 18. soru. Öğretmen öğrencilerinden kaynama ve buharlaşma ile ilgili olarak bildiklerini paylaşmalarını istemiştir. Öğrencilerin ifadeleri aşağıdaki gibi olduğuna göre hangisi kaynama ve buharlaşma kavramlarını birbirine karıştırmaktadır? Bakın kaynama ve buharlaşmayı birbirine karıştırdığını soruyor. Güzel soru arkadaşlar, dikkat edelim. Tarık, kaynama belli bir sıcaklıkta gerçekleşirken buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Bu ifade doğrudur. Tevfik, kaynama buharlaşmanın en hızlı olduğu zaman gerçekleşir.
Kaynama buharlaşmanın en hızlı olduğu zaman gerçekleşir. Bu da doğru arkadaşlar. Ahmet, buharlaşma sıvının her yerinde gerçekleşirken kaynama sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Bu Ahmet'in ifadesi tam tersi olması lazım. Kaynama sıvının her yerinde olur. Buharlaşma sadece yüzeyde olur arkadaşlar. Yanlış olan Ceyhan. Hüseyin, kaynama sıcaklığı saf maddeler için ayırt edici özelliktir. Fakat buharlaşma sıcaklığı ayırt edici bir özellik değildir. Bu da doğru bir ifadedir. Arkadaşlar dikkat edelim. Buharlaşma sıvının her yerinde olmaz. Buharlaşma sıvının yüzeyinde olur. Kaynama sıvının her yerinde olur. Yanlış cevap Ceyhan. Geçtim arkadaşlar 19. soruya. Ne diyor? Nötr plastik çubuk yünlü kumaşa, nötr cam çubuk ise ipek kumaşa sürtüldükten sonra şekildeki gibi yöne yaklaştırılıyor. Çubukların birbirine uygulayacağı kuvvetler ve bunun nedeni aşağıdaki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar şimdi bakın. Nötr plastik çubuk yünlü kumaşa sürtülürse eksi yükle yüklenir. Nötr cam çubuk ipek kumaşa sürtülürse artı yükle yüklenir. Ve eksi bu ne yapar? Çekme kuvveti uygular. O zaman itme kuvveti uygular. İtme kuvveti uygular yanlış. Çekme kuvveti, çekme kuvveti doğru. Çünkü aynı yükle yüklenmiş olurlar. Çünkü zıt yükle yüklenmiş olurlar. Hangisi daha doğru arkadaşlar? Çünkü zıt yükle yüklenmiş olurlar. Cevabı ne olacak arkadaşlar? Denizli.